छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün misafirimiz Koko ile beraberiz. Hoş geldin Koko. Koko benim en yakın arkadaşım. Sizinle tanıştırmak istedim arkadaşlar. Bugün misafirimiz olacak. Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi çok fazla günah mı değil mi, günah mı değil mi, günah mı değil mi gibi tartışmalar söz konusu olan Ritüel günah mı başlıklı videoma hoş geldiniz. Artık kış gelmek üzere, sonbahar. Enerjilerimizin daha taze, daha yağmurla beraber, toprak kokusuyla beraber daha taze bir şekilde evrene yönlendirebileceğimiz bir tarihten geçiyoruz. Lütfen iyi değerlendirin. En başta bunu söylemek isterim. Saçıma da küçük bir değişiklik yaptım. Birkaç hafta, birkaç ay böyle kullanayım istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumları aşağıya bekliyorum saçımla alakalı arkadaşlar. Şimdi kızların neden saçlarıyla sürekli oynadığını çok daha iyi anlamış bulunmaktayım. Sürekli saçımla oynuyorum. Sürekli elim böyle falan. Sinirlerim bozuldu artık. Neyse arkadaşlar, öncelikle tarot falı, ritüel, kahve falı, burç uyumu, ilişki uyumu, biri gelsin, biri gitsin, o gelsin, o ölsün, bitsin falan filan. Her konudaki ritüeller için 545 790 1191 telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden DM kısmından ya da beni oradan takip ederek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü iletişim aracımız mevcut. Her yerden ulaşabilirsiniz. Tüm kişisel danışmanlıklarımdan faydalanabilirsiniz. Ritüel günah mı? Ritüel günahsa neden günah ya da değilse neden günah olduğunu düşünüyoruz. Size bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ritüel öncelikle arzu ettiğimiz şeyin, arzu ettiğimiz kişinin, arzu ettiğimiz duygu durumunun bize sağlıklı bir şekilde istediğimiz kişiyi çekmemizi sağlayan ya da göndermemizi sağlayan ya da başka bir şeyi sağlayan bir devamlı süregelir şekilde yaptığımız bir çalışma. Şimdi ritüel çalışması yaparken dikkat etmemiz gereken şey gerçekten ritüel yaptığınız kişiyle alakalı haksızlığa uğradınız mı? Mutsuz etti mi sizi gerçekten? Ya da bu değil de gerçekten doğru bir Cezalandırma mı? Ne? Hepsinin alt çizgisi önemli arkadaşlar. O yüzden ritüelin öncelikle günah olup olmamasını sizin haklı haksızlık durumunuza göre anlayabiliriz. İkinci söyleyeceğim şey arkadaşlar, ritüel yapmak tabii ki günah değil. Neden günah değil? Bunu yaptırdığım için söylediğimi düşünenler elbette ki olacaktır ama neden günah değil arkadaşlar? Çünkü aslında bizim yaptığımız şey olması gereken şeyi hızlandırmak. Zaten olmayacak bir şeyi ritüelle oldurmak mümkün değil. Yani olmayacaksa olmuyordur zaten. Var öyle danışanlarımda. Mert Bey bir türlü biz sonuç alamadık. Mert Bey o kadar danışanın sonuç aldı, biz alamadık diye mesaj atan danışanlarım da var. Yok değil ama 15 yıl görüşmediği ilkokul aşkını arıyor. Bunu ritüelle getirmek ne kadar olası? Yani akıl, mantık çerçevesinde olan şeyler ritüelle olur ve olması gereken şeyler olur arkadaşlar. Bu yüzden ritüel günah değil. Neden günah diyorlar? Gelecek olan kişi kendiliğinden gelsin. Niye ben çağırayım mesela? Öyle şeyler söyleyenler var. Evet haklısınız. Gelecek olan kişi kendiliğinden gelse çok daha güzel olur. Ama gelmiyorsa bizim ritüelle getirmemizin nasıl bir sakıncası var? Geldikten sonraki zaten aranızdaki iletişim kötüyse, aynı problemler devam ediyorsa, eğer ritüelle gelen kişi sağlıklı bir şekilde ilişkinize devam ettiremiyorsanız onunla beraber zaten bitiyor ilişki bir yerde. Zaten devam etmiyor ilişkiniz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden zaten hani gelse de geri gidebilecek durumu var. Neden? Çünkü altı boş bir şekilde geliyorsa kişi mutlaka geri gidebilir. O yüzden günah falan değil. Ritüel yaparken neye dikkat etmeniz aslında bunlardan da bahsedeyim bu videoda size. Arkadaşlar inanç olması gerekiyor. Her zaman söylüyorum, inanç olmaz ise, duygu yoğunluğumuzu karşı tarafa geçiremez isek, enerjimizi kontrol edemez isek, bir şekilde ritüeller tutmaz, sonuç almayız. Ritüellerimizin tutması için mutlaka arzu ettiğimiz kişiye bunu iletmemiz lazım. Doğru iletmek çok çok önemli arkadaşlar bu noktada. Ondan ziyade ritüellerin günah olduğunu savunan insanlarla günah olmadığını savunan insanlar arasında şöyle bir fark var. Aslında yapamayanlar işte günah olduğunu kendini inandırıyorlar. Yapanlar günah değil diye inandırıyorlar. Ya herkesin bir inanç meselesi var. Kimseye zorla ritüel yaptırmıyoruz sonuçta. Herkes kendi isteği ve arzusu doğrultusunda ritüel çalışması yapıyor. O yüzden arkadaşlar öyle hani günah mı değil mi, günahsa neden günah, günah değilse neden günah değil gibi açıklamalara bence pek de gerek olmadığını zannediyorum. Ama içiniz rahat olsun. Sonuçta herkes Tanrı'ya inanıyor. Hepimizin inandığı bir olgu, bir durum var. Bu yüzden de Ben de günah olan bir şeyi ne insanlara yaptırırım ki insanlar sürekli bana mesaj atıyorlar. Mert Bey, Allah razı olsun. Mert Bey çok teşekkür ederiz. Mert Bey sayenizde istediğim kişi oldu. Sayenizde mutluyuz gibi. Yani burada benim amacım insanları mutlu etmek arkadaşlar. Elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Eğer mutlu edebiliyorsam ne ala. Ama bununla alakalı yeteri geri dönüşler sağlanıyor. Çok çok teşekkür ederim bu noktada da. İyilik yapmak, iyilik iletmek, iyilik sunmak geri sana iyilik olarak geri dönecektir. Bunun inancında, mentalitesindeyim. Bu yüzden de teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ritüel günah mı değil mi? Bu videoda sizlere cevapladım. Ritüel tabii ki de günah değil. Enerjinizi bozmayın. Saçma sapan insanların enerjisini üzerinize çekmeyin. Kanalıma abone olun. Videomu beğenin. Aşağı kısmına saçımı beğenip beğenmediğinizi de yorum olarak atın lütfen. Hepinizi seviyorum. Her pazartesi ve her cuma saat 12'de tekrardan görüşmek dileğiyle. Güzel bir sonbahar günü, güzel bir sonbahar akşamı, güzel bir sonbahar sabahı sizinle olsun. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.